Evet. Hepinize buradan merhaba diyorum. İşte ne diyeceğimi bilmiyorum ama merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta 3. katını yapacağız. Ben de ikinci katını yapmıştım. Sonra da 3. katını yapacağım. O yüzden böyle bir video çekme kararı aldım işte. Boş boş konuşuyorum, kusura bakmayın ama. Ama neyse. Evet. Has yağmurlu hava. Düzelteyim dur. Lan dur. Ha tamam. Oldu. Bir dakika. Şu sesi bir kısayım. Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle oğlum ben bu girişi yaptım. Aa, evet. Merhaba arkadaşlar. Tamam. Şu bir ayarı değiştireyim bir. Gündüz yapayım da. Şu yağmuru kapatayım dur. Heh, tamam. Evet, bugün sizlerle beraber evimizin 3. katını yapacağız. Yani baba bir... Evet, kusura bakmayın, babam eşya atabilir. Neyse atsın, sorun yok. Çıkar zaten. Sesini ben açayım mı? Attım. Hadi bakalım. 3. katını yapacağız. Abone olmayı ve like at. Oğlum yani çok boş konuşuyorum arkadaşlar. Bunun sebebi ne onu bile bilmiyorum. O yüzden kusura bakabilirsiniz. Bakmayabilirsiniz. Yani sorun yok ama çok yani eski kanalda hiç hiç böyle olmuyordu. Yani direkt yapıyordum Mevlüt ve Dadaşlar'da. Ya, yanlış koyup koyup tövbe. Şimdi bir şey küfür et. Şöyle. Ay. Arkadaşlar daha çok Minecraft videosu gelmesini istiyorsanız kaç beğeni atarsanız zaten yeter. Yeter ki izlersin. <laughs> Diğer video garip olabilir. Oradaki bir yazım yanlışı var. Şu önceki shorts'ta yazım bir yanlışı var da. O yüzden. Nasılsınız, iyi misiniz? Böyle sohbet edelim işte. Sıkıldım ben de evde. Ne yapayım, oturuyorum. Arkadaşlar hangi video oyunu gelsin? Video oyunu demişim. PUBG mi gelsin? Brawl Stars mı gelsin? Minecraft mı gelsin? Roblox mu gelsin? Yorum atarsanız bunu yapabilirim.
Şuraya da kazmam gerekiyor. Yanlış yeri kazdım. Neyse düzeltirim. Koydum. Bir daha koydum. Bu. Şuraya da koyalım. Tamam. Burası şimdi 3. kat, evet. Deniz kenarı. Şuradan topladım ya bunu da. Şu zırhları da oradan topladım. Ne güzel. Yani ev sıkıntı. Lan düşecektim. Konuşmasam mı? Arkadaşlar, sizce videoları konuşarak mı yapayım yoksa konuşmayarak mı yapayım? Size kalmış. O PUBG videosu nasıl vurduk çok iyi izlenmiş. Ben teşekkür ediyorum. Onun kazmam gerekiyor. Zırha yine bir şey olmadı. Böyle bak olmaz olsun. Obsidyen, bir tane obsidyen eksik. Yani ev çok gerizekalı bir ev oldu. Şuna bak. Ev kötü ya. Yok, ev kötü oldu. Sizce kötü mü oldu ev? Oh, love. Böyle camları eklesem mi lan buraya? Ne güzel duruyor. Ah. Abo şimdi yanıyor. Lan su yok mu? Lan ateş sönmüş. Aman bana ne? Vaa! Dur. Çabuk hızlı yapmam gerekiyor çünkü boğulacağım. Çabuk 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 çabuk. Oo! Koş lan. Hop. Göklerde gidiyoruz. Gerçek yüzme. Bu oyunda neler var? Yani normal gerçek Minecraft. Değiştireyim şöyle. Ama ben şu evi yaratıcıda yapmadım. Asla ve asla yaratıcıda yapmadım. Yaratıcıda tek şey ekipmanlara baktım. Daha 2 gün önce falan yükledim. Pahalanır diye. Sonra da indirmedim. Şimdi indirdim. Yani 500 lira şimdi. Beta sürümü.
Neyse geldik. Ne hızlı gidiyorsun? Sadece beta sürümünde indiriliyor. Mesela yaratıcıyı aldım ya ben şu an. Bütün camlar. Yani her şey var. Aradığınız her şey burada. Gördüğünüz gibi. Dolu eşya var. End'e gidiliyor mu lan? Ben de bilmiyorum daha End'e gidiliyor mu? End'e gidiliyor mu? Denesek mi? Deneyim. Bir de. Dur lan. Anca hayatta kalmadı yaparım. Lan. Ya. Bu kazılmıyordu değil mi? Yapma be. Öf. Beni illa bunu uğraştıracaksınız. Heh. Tamam. <laughs> Oldu. <coughs> Hastayım da. O yüzden. Tamam şimdi bunu çizdik ya. Şurada yapacağım. Duman ne çıkıyor? Gazoz kapağı mısın oğlum sen? End'e gidiliyor mu ya? Ya <laughs> gidilmiyor. Aa dur. Köy vardı. Köy bulsam mı lan? Köy var mıdır? Köyde bir end'e gidebilir miyiz ki? Aman şöyle Bremen'in 3. katını yapacaktım lan. Niye ben boş yapıyorum ya? Kaç dakika oldu da? Oo. Lan benim odun kazmam gerekiyor. Ben bir kazıp geliyorum. Lan. Ha, tamam. Bir anda hayatta kalmadan yaratıcıyı aldım. Koy. Lan. Koy koy koy. Arkadaşlar Brawl Stars videosu gelsin mi? Yoksa PUBG mi? Ya da Minecraft mı? İşte bu soruyu bir daha soracağım. Hangisi? Yani ben hepsinden de memnunum.
O yüzden diyecek ben bir şey bulamıyorum. 1, 2, 3. Ananı lan ben niye cam düşüyorum? Bak. Cama bu oradan nasıl gidiyor ya? Cam buraya yerleştirilecek. Dur lan. 2 3 4 5 3 4 5 tamam. Şuraya koymayacaktık lan. Şöyle kapatacağız ya o yüzden. Ay ay ay. Arkadaşlar bu bölümün üçüncüsü gelsin mi yoksa başka bir oyun mu? Ben bundan zevk aldım. Siz? Yani nasıl indirildiğini gösterebilirim. Ya parasızı var ya da paralısı var. Ananı satayım. Uy. Ot ot ot. Böyle çıkana kadar var ya. Lan. Oğlum bak kafama nasıl giriyorsun ya? Arkadaşlar. Tamam yaptık. Yaptık. Son galiba lan bu kat. Hiçbir şey de görünmüyor ya. Lan. O değil. Al gün doğumuna. Heh. Güneş. Yok. Ay burada, güneş burada. Evet. Arkadaşlar bunun Java editörü da var. Java editörünü oynayak mı? Bu Bedrock. Evet bu Bedrock sürümü. Ama isterseniz Java'yı da oynayabilirim. Java'yı oynayak mı yoksa Bedrock'ta bakalım. Hastayım da arkadaşlar, sesim gelmeyebilir. Kusura bakmayın. Şuraya ekleyemedim lan. Buraya 5 tane ekleyeceğim. 2, 3, 4, 5. 4 tane kaldı. Var ki daha. <laughs> Ben bunları yaratıcı moddan alıyorum. Kusura bakmayın.
Şaka şaka. Bak. Burada hepsi şundandı. Şu. Gösterdiğim şu. Şurada vardı. Şurada vardı. Şurada vardı. Şu çimenlikte yoktu. Tam şu noktanın olduğu yer. Şu taraflarda vardı ve hepsini aldım. Böyle dişe dişe duracağız herhalde. Tam cam bitmesin diye daldıydım. Yani burada bir sürü kum olduğu için 64 tane bulmak çok kolay. Nan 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 nan. Ah, cam bitti. Diğeri de var. Bir tane daha var. Bir stick daha var. <laughs> Ben buraya kazayım. Tamam, kayıtta değilmiş. Uf, keşke abone. Tamam ya, 8 abone neden olmadık ki? Ya. Ya bak, dershane. Dershanenize yap ya şurayı. 8 abone, 8 abone. Çok az kaldı ya. 3. 3 mü kaldıydı lan? Bilmiyorum ki. Neyse şimdi videoyu başlatırım. Tamam oldu. Aa, lan. Video açık kalmış. Özür dilerim arkadaşlar. Ya bak hurdacı. Hurdacı geçiyor. Hurdacı geldi. Hurdacı geldi. Hurdacı geldi. Tazeci geldi. Sonra siz duyuyorsunuz mu? Camın kenarında olmadığım sürece. Kaç dakika? Arkadaşlar tam yapıyordum. Şu kadarcık kaldı. <laughs> Odun kazmaya gidelim. Dini dini. Ah da gari ya. Ha, ikinci kat bura. İşlerini yapacağım da. Diğer bölümde de işlerini yaparım. Baltayla da kazayım. Gel lan buraya. Ana. Beleş oğlum.
Oğlum hiç mi kalmadı lan? Evet arkadaşlar, çölde yürüye yürüye canım çıktı. Baksana daha her yer çöl, her yer. Tek şurada. Tek şurada bir böyle yeşillik bir yer var. Allah Allah ya. Lan dur. Evet arkadaşlar, sonunda geldim. Ve gün batıyor. Evet. Gidelim. Ha, geldik. Çabuk benim şuraya düşemem gerekiyor. Evet arkadaşlar, bitirdik de. Hava dur. Evet, böyle bitti.